Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun, iyiyiz.
Tepe kesiyor. Kestim ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, bahçemizde birkaç tane asmamız vardı, üzümümüz. Onları keseceğiz şimdi. Budamasını yapacağız. Arkadaşlar daha sonra bizim bağ budama videomuz gelecek inşallah. Daha bağ budamaya geçmedim. Çünkü yağmur yağdığı için çamurdu. Bir bakıp geldim, hatta çamur olduğu için kesmedik. Bahçemizin kenarında 2-3 tane asmamız vardı. Onları keseceğiz. Daha sonra arkadaşlar biraz fasulyemiz vardı. Onları toplayacağız. Sonra da dostlar biz bağa giderken köylülerimizden Hatice yenge ve Urkuye yenge orada pekmez kaynatıyorlarmış. Andız pekmezi bizim buralarda çok yaygın olarak yapılır. Akseki yöresine ait bir pekmezdir. Andız pekmezi yapıyorlardı. Onları görüntüleme şansım oldu arkadaşlar. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bizlere destek olmak için lütfen bol bol yorum yapıp videolarımızı beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz dostlar. İsterseniz videomuza geçelim hemen. Yunus Emre zaten asmayı kesmeye başladı. <laughs> Şöyle benim elimden aldı, baba ben keseceğim diye. Şimdi biraz o kesecek, biraz da ben keseceğim dostlar. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Yunus Emre artık istersen ver oğlum, biraz da ben keseyim. Sen bayağı kestin. Tamam mı?
Bayağı kesmedim ki.
He.
Da ben yavaş yavaş kesmeye başladım.
He. Eyvallah Halide, sağ olasın.
Daha birikmedi ki.
Tamam biraz da ben keseyim, ver artık.
Biraz da ben keseyim canım.
Hep sen mi ki? Hep sen mi keseceksin?
Hı. Ben istediğim zaman sana veririm.
Vallahi çukurun varsa şuraya bir şey diyor be.
Açılacak dayı, aynen. Oralar hep açılacak. Evet. Oğlum verir misin artık makası?
Baba.
He.
Az biriktirdim ben.
Ne kadar biriktirmen gerekiyor? Çok mu biriktirmen gerekiyor?
Hı hı.
Artık ver bana bak, vakit geçti. Hadi daha fasulye toplayacağız hadi.
Toplarız.
Tamam onu da kestin, ver artık. Bir tane de ben keseyim.
Ya dur ya.
<laughs> Yunus ağlayacak mı oğlum sen?
Buraya da keseyim.
Hayır onları kesemezsin. Bozarsın onları, ver. Onlar öyle kesilmez.
Dur bir. Dur bir.
Arkadaşlar Yunus Emre'nin elinden makası alamadım. İkna edemiyorum. Nasıl alacağım bilmiyorum.
Yunus Emre verir misin oğlum artık?
Dur ya.
Seni bahçeyi aslında buraya getirmemeliydim Yunus. Peşime düştün.
Ondan getirdim.
Dostlar Yunus Emre'nin elinden zorla aldığım makas. Yunus Emre de biraz üzüldü orada, <laughs> ağlamaya başladı. Gel vereceğim, tamam. Gel. Gel vereceğim dedim. Oğlum niye ağlıyorsun, gel. Arkadaşlar ben bu asmayı 3 yaşında falan, tam bu sene 3. yılda ektim. Sulandığı için maşallah güzel oldu.
Ver. Nereden keseceğim?
He?
Nereden keseceğim?
Sen ağladın mı? <laughs> Bak o diplerinden kesmeyeceksin. Uçlarını kes. Diplerinden bozarsın sen. Hayır. Ha, oradan kes. Dostlar galiba videoyu çekemeyeceğiz. Artık olduğu kadarıyla inşallah. Arkadaşlar bahçemizi bozduk, artık hiçbir şey kalmadı. Sadece patlıcanlar ve biberler kaldı. Onları da birkaç günden çamur çekildiği zaman lahanalar tabii ki var oğlum.
Lahanalar da var. Mesela lahana
Biberler ve patlıcanlar kaldı. Onları da birkaç günden sökeceğiz inşallah. Sonra yağmur yağmazsa çapasını yapacağız. Az bir şey de şurada fasulyemiz kalmıştı. Evvelsi gün yetiştirememiştik yağmurdan önce.
çapamadım.
Onları toplayacağım ben şimdi.
Çapalayacağız.
Çapalayacağız, evet. Çık bakayım.
Çapalamayacağım da. Aktaracağız tabii ki.
Aktaracağız aynen. Evet arkadaşlar, fasulyelerimizi toplayalım. Fasulyeleri toplamadan önce isterseniz andız pekmezi yapımı gelsin. O görüntüler gelsin. Ondan sonra fasulye toplamamıza devam edelim dostlar.
Ben
Evet arkadaşlar. Yöremizde yapılan bu andız pekmezi. Bizim burada gilik pekmezi deniliyor. Bazı yörelerde de andız pekmezi deniyor. Enek pekmezi deniliyor. Size inşallah kısmet olursa bir ara bunun meyvelerini de gösteririm. Böyle yuvarlak yuvarlak meyveler var. Onları kırılıp Ondan sonra makinede kırıyorsun Hatice yenge.
Makinede kırılıyor.
Başka ne yapıyorsun?
Makinede kırılıyorsun. Şarapkanaya, beton şarapkanaya ıslatıyorsun, tertemizce yıkıyorsun.
Evet.
Ondan sonra ama 3 gün duruyor, 3 günden kere süzüyorsun. Ondan sonra dülbetlerde süzer, ocağa vurursun, işte 2 günde kaynatırsın. Emeği çok zor bunun.
İşkence.
İşkence çekmek.
Ha, dağdan getirdiğin şey hariç.
Aha, dağdan getirdiğin hariç.
Bunu gıdım gıdım topluyorsun böyle biraz biraz top.
Daha neler çekersin, ellerin onun tikenleri bata bata. Neler çekiyorsun?
Çok zor.
Kolaylığıyla daha 4 saatlik yerden sırtında getiriyorsun.
İyi.
Ha, 4 saatlik yerden sırtında getiriyorsun. Başka ne?
Tamam. Kilosunu kaçtan satılıyor Hatice yenge?
40 liradan satarlar şimdi. El 50'ye verir, ben 40'a verdim.
Mecbur öyle veriyorsun değil mi?
Ha, eller 50'ye veriyor, ben 40'a verdim. Çok zor.
Bunu sabah...
Ama biz bunun içine eller gibi bir katkı katmayız. Hakikidir bunlar. Hakiki mal. Temiz mal bu.
Evet.
Ha, başkaları ilaç dökermiş, bilmem ne yaparmış. O iş haramdır.
Öyle.
Onu yapmak çok haramdır.
İlaç, ne ilacı döküyorlar? Şeker gibi bir şey mi?
Bilmem ben. Hayır, hayır. Bir kilo süt mü derlermiş, ne derlermiş, onu dökerlermiş.
Bunlarda hiçbir katkı maddesi yok.
Hayır, hayır.
Sadece organik, doğal.
Allah halal ne verdiyse bunun için bu kaynayan odur.
Evet. Bunu sabah kaçta başladınız kaynatmaya?
Ve 5'te vurduk, 5'te.
Bu ilk kaynadı mı şimdi?
5'te vurduk. Şimdi ilk kaynanımı 5'te vurduk. Daha gerisi var, daha kaynayacak. Daha yarın da kaynar.
Pekmez olana kadar bugün kaynayacak mı bu?
Kaynar. Şimdi bunu öğlene bu tavayı indiririz. 5'ten beri kaynattığımız o 5 tavanın yedirdiğimizi bir tavaya biriktirdik işte. 5'ten beri bu kaynar. 5'ten beri işte emek daha bu. 4-5 kişinin emeği.
Evet. Allah kolaylık versin, bereketli olsun inşallah.
İnşallah hayırlı müşteriler versin.
İnşallah hayırlı müşteriler versin.
Herkesin emeğine mukabil versin.
Eğer gilik pekmezi almak isteyen olursa da ulaşabilir.
Ha.
Gümüşdamla Mahallesi'nde Hatice yengemize, Urkuş var orada, Urku yenge ulaşabilir.
Ha.
Hadi taze.
Taze pekmez, taze. Hiçbir katkısı yoktur.
Hatice yenge bu nelere şeyli, faydalı?
Bu her şeye, her şeye bak.
Öksürüğe falan.
Öksürüğe, aslım bronşitine. Bak aslımdan Şedişehir'inde bir gelin bir dairesini sattı Ankara'larda gezerken. Buradan benim kardeşimden 5 kilo bir bu bekmezden bekmez aldı. O kurtardı, o kadını kurtardı, bu bekmez kurtardı. Bana onun yaptığı yolladıkları, onun yapıp yolladıkları bana ettiği iyilikler.
Evet. O kadar şifalı bir şey.
O kadar şifalı, basura, öksürüğe, her şeyine, vücuta, Koronaya.
Evet. Koronaya da evet, çünkü günümüzde.
Koronaya, koronaya.
Çünkü ciğerlere de faydası oluyor.
Ciğerlerdeki pislikleri temizler bu. Ciğerlerde pislikleri temizler.
Evet.
Ha, her şeye.
Bereketli olsun Hatice yenge. Kolay gelsin diliyorum size.
Haydi sağ olun. Haydi sana da.
Hayırlı günler inşallah.
Haydi. Allah alanlara Allah hayırlı şifalarını versin.
Şifalar versin.
Helal olsun.
Yapanlara da Allah kolaylık versin.
Afiyet olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Şöyle kazanları da gösterelim, kapatalım.
Ha.
Bereketli olsun inşallah.
İnşallah, inşallah. Haydi. Sağ ol, senin de kendine Allah razı olsun.
Kolay gelsin Urkuş.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet dostlar, sonunda Yunus Emre'den anneannesini gönderdim Yunus Emre'yi. Makası alabildim Yunus Emre'den. Videomuza <laughs> devam edelim inşallah dostlar. Arkadaşlar önce de söylemiştim, bu asma 3 yaşında falan. Tam 3 yıl oldu ben bunu ekeli. Bu yıl maşallah güzel üzüm oldu. Bir de dibinden su geçince arkadaşlar, suyu da alınca güzel gelişti. Gayet güzel üzümleri var. Bakalım çardak yapabilirsem buna çardak yapacağım. Çardak yapamazsam böyle bağ asması olacak kısmet olursa. Şöyle önce dostlar şeyimizi keselim, asmamızı keselim. Daha sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar bunları ekerseniz, bu çelikleri ekerseniz güzel tutabilir yani. Asma bildiğiniz gibi böyle çelikten de çoğaltılabiliyor üzüm. Keserken de dostlar şöyle 1, 2, 3 veya 4 göz bırakmanız gerekiyor. Eğer üzümü biraz daha ağırlık vermek isterseniz 3 gözden fazla, asmanın kuvvetlenmesini isterseniz de 2 göz bırakmanız gerekiyor. Ben bunu artık arkadaşlar üzüm de istiyorum, hem de asmanın da kuvvetlenmesini istediğim için 3 göz tam 4 göz tam ayarında olacaktır. 4 göz bırakıp kesiyorum dostlar. Şöyle bırakalım. Arkadaşlar size bir de kesmiş halini göstereyim. Ondan sonra devam edelim inşallah. Evet dostlar. Asmalarımı kestim. Şöyle göstereyim. Şimdi fasulye toplamaya geçelim arkadaşlar. Videomuza devam edelim inşallah. Evet dostlar, kabağı ben tavuklara veriyorum. Böyle biz buna tare diyoruz. Tarayla böyle küçült ufalayıp tavuklara veriyorum. Çok seviyorlar. Bahçede Önceden böyle ham ham oldular. Yumuşak yumuşak oldular. Bunları yemediğimiz için ziyan olmasın diye ufalayıp böyle tavuklara veriyorum. Çok seviyorlar arkadaşlar. Şimdi bunu ufalayayım ben. Tavuklara bir ziyafet çekelim. Zaten etrafımda da dolanıyorlar. Çekirdeklerini de çok seviyorlar. Arkadaşlar tavuklar bugünlerde yumurtlamayı da kestiler. Malum sonbahar geldi. Tüy dökme mevsimi artık onların. Dinlenmeye çekildiler. Yani takdir edersiniz ki onlar da Allah'ın yarattığı bir canlı makine değiller. Yani yılın 12 ayı yumurtlamıyorlar. Dinlenme aşamasına geçtiler. Ama işte 1-2 ay böyle dinlenmeye geçiyorlar. Tüylerini döküyorlar, yeniliyorlar. Ondan sonra tekrar yumurtlamaya başlıyorlar arkadaşlar. Bakın nasıl yiyorlar, onları da göstereyim şöyle. Doğradığım kabakları. Onlar şimdi ben çekilince afiyetle yiyecekler. Lahana yaprakları vardı dostlar. O lahana yapraklarını da attım oraya. Orada onları yiyorlar. Getir. Hadi bakalım afiyetle yiyin. Bu yarıyı da yarın vereyim size.
Dostlar, fasulyelerimiz yeteri kadar içlenmiş ve kızarmış. Bunları tohumluk yapabiliriz artık. O yüzden bunları da toplayıp bozacağım inşallah. Artık çapalama kısmına geçeceğiz. Şöyle göstereyim fasulyeleri size. Bakın maşallah ne kadar güzeller ve iriler. Çalıların da bazıları böyle yağmurdan yatmışlar bakın. Şöyle göstereyim size. Şu tarafı toplayayım önce. Yunus Emre de anneannesi gelmişti arkadaşlar. Yunus Emre'yi anneannesiyle postaladım. Yolladım. Yoksa bana rahat vermedi. O asmaları kesecektim. Kestirmedi. Makası vermedi bana. Sonra biraz ağladı. Gitti. <laughs> Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna da geldik. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.